Saygıdeğer efendiler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kaçak halifenin halifeliği kaldırıldı. Yerine sonuncu halife olan Abdülmecit Efendi seçildi. Meclisçe, yeni halife seçilmeden önce seçilecek şahsın da padişahlık sevda ve davasına katılarak herhangi bir yabancı devlete sığınması ihtimalini ortadan kaldırmak gerekiyordu. Bunun için İstanbul'da bulunan görevlimiz Refet Paşa'ya Abdülmecit Efendi ile görüşerek ve hatta elinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hilafet ve saltanatla ilgili kararını tamamen kabul ettiğini bildiren bir belge alarak göndermesini yazdım. Bu yazdıklarım yapılmıştır. 18 Kasım 1922 günü İstanbul'da Refet Paşa'ya bir şifreli telgrafla verdiğim talimatta başlıca şu noktaları belirtmiştim. Abdülmecid Efendi, Halife-i Müslimin ünvanını kullanacaktır. Bu ünvana başka bir sıfat ve kelime eklenmeyecektir. İslam dünyasına duyurulmak üzere hazırlayacağı bir bildiriyi sizin aracılığınızla önce bize şifre olarak bildirecektir. Bu bildiri onaylandıktan sonra yine şifreyle ve sizin aracılığınızla kendisine bildirilecek, ondan sonra yayınlanacaktır. Bu bildiri metninde başlıca şu noktalar yer alacaktır.
A. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisini halifeliğe seçmesinden dolayı memnun olduğu açıkça söylenecektir. B. Vahdettin Efendi'nin hareket tarzı etraflı olarak ele alınıp kötülenecektir. C. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun 10. maddesine kadar olan hükümleri uygun bir biçimde açıklanarak ve önemli olan ifadeleri olduğu gibi tekrarlanarak Türkiye Devleti'nin Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin kendine has niteliğinin ve idare şeklinin Türk halkı ve bütün İslam dünyası için en yararlı ve en uygun rejim olduğu belirtilip tespit edilecektir. D. Türkiye Milli Halk Hükümeti'nin geçmişteki hizmetlerinden ve yararlı çalışmalarından övücü bir dille bahsedilecektir. E. Bu bildiride belirtilen noktalar dışında siyasi sayılabilecek bir nokta ve düşünce söz konusu edilmeyecektir.
19 Kasım 1922 tarihli açık bir telgrafla da Abdülmecid Efendi'ye Türkiye Devleti'nin hakimiyetini kayıtsız şartsız millete veren Teşkilat-ı Esasiye Kanunu gereğince, yürütme gücü ve yasama yetkisi kendisinde belirmiş ve toplanmış bulunan milletin tek ve gerçek temsilcilerinden kurulu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 1 Kasım 1922 tarihinde oy birliğiyle kabul ettiği gerekçe ve ilkeler çerçevesinde ve Yüce Meclis'in 18 Kasım 1922 tarihli oturumunda halifeliğe seçilmiş olduğunu bildirdim. 19 Kasım 1922 tarihli bir şifreli telgrafla Refet Paşa çektiğimiz telgraflara cevap veriyordu. Abdülmecid Efendi, imzasının üstünde Halife-i Müslimin ve Hadimül Haremeyn ünvanlarının bulunmasının ve Cuma selamlığında hilat giymesinin ve Fatih'inki gibi bir sarık sarılmasının mümkün ve uygun olacağı görüşünü ileri sürmüş.
İslam dünyasına yayınlayacağı bildiri metninde Vahdettin Efendi hakkında bir şey söyleyemeyeceğini bildirmiş. Bildiri İstanbul gazetelerinde yayınlanırken Türkçesiyle birlikte Arapçaya çevrilmiş ve metninin de yayınlatılması görüşünü ortaya atmış. Refet Paşa'ya 20 Kasım 1922 günü makine başında verdiğim cevapta Halife-i Müslimin ünvanıyla birlikte Hadüm-ül Haremeyn-i Şerifeyn ünvanının kullanılmasını da uygun bulduğumu söyledim. Cuma töreninde Fatih'in kıyafetine girmesini uygunsuz buldum. Redingot veya İstanbul'un giyebileceğini, askeri üniformanın elbette söz konusu olamayacağını bildirdim. Yayınlanacak bildiride Vahdettin'in adı söylenmeden eski halifenin manevi şahsiyetinin ve zamanında düşülen kötü durumun dile getirilmesinin gerekli olduğunu bildirdim.